Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Hepiniz gurbette, gurbette bir gelin kanalıma hoş geldiniz.
Nein, nicht PayPal. Payback.
Çıkalım mı dışarı?
Ne yapacaksın dışarıda lan?
Benzin alacakmışız. İbo öyle de bir şey yaptı ki bak kapıyı çarpıyordum şu çöpe.
Of.
Benzin alacağız arkadaşlar. Hep beraber alalım. Alışverişimizi yaptık. Şimdi benzinimizi de alalım. Oradan bilmiyorum artık devam mı alışveriş, eve mi geçeriz? Bilemiyorum.
Türkiye gibi değil. Burada kendi mazotumuzu kendimiz alıyoruz benzinimizi.
Evet. Ben bir kere videomda söylemiştim de şey, Türkiye'den bayağı bir yorum gelmişti.
Niye?
Kendi benzininizi kendiniz mi alıyorsunuz diye.
He, başkası almıyor ki ne ne yapayım?
<laughs> Tank yapıyorsun yani.
Fulluyor.
Aynen.
Fullama bilmiyorum, fullayayım mı diye.
Hayır, Türkiye'de böyle özel şeyciler var ya benzini doldurmak için.
Pompacılar.
Evet. Pompacı mı deniliyor ona?
elli lira alsam yeter herhalde.
elli euroluk mu?
Bir bakalım da
Nerede yazıyor bu? Ha, şuradaymış.
Litresi. Aldığım fiyat kaç litre aldım?
Anladım. Havamız yine yağmurlu arkadaşlar. Bayağı bir yağmur yağıyor.
Vallahi mi diyor? Alalım.
Fulla ya, fulla gitsin. Sonuçta hep aldığın şey uygun mu fiyatı?
Normal fiyat.
Ee, al gitsin.
Hani bundan üç beş ay evveline uygun. <laughs> Arada kırk kuruş oynuyor, elli kuruş oynuyor.
Ya. Bir küsüre mi indi artık benzin?
bir altmış üç.
Mazot.
Şimdiye kadar mesela şu belli aşağı yukarı yüz euro olacaktı, seksen oldu. yirmi euro karım var.
Hmm. İyi.
Arabamızı da sallayalım. Hava kalmasın. Bak böyle.
<laughs> Ağzına kadar dolduruyorsun değil mi bu?
Ne yapacağım?
Gözüküyor mu?
Tabii.
Aa, gözüküyor.
Şimdi ben göremiyorum ama.
Ay, taşar maşar da.
<laughs> Ha. Zaten yapan yapmış yeri baksana kıpkırmızı. Toprak atmışlar.
Şu yerdeki kırmızılık benzin döküntüsü mü?
Yok, benzin döküldüğü zaman toprak atıyorlar kırmızı.
He.
Onu emiyor. Yani her yere bulaşmasın diye.
He. Hı hı.
Kaç kuruş oldu kız? Aha.
seksen yedi doksan üç oldu.
Tamam.
seksen sekiz oldu, tamam. Tam sıfır sıfır gözüküyor hepsi.
Tamam. Biliyorsun ki kendi de bavulda kendimiz oluyor. Bir de birisi ödese hayrına.
Ne?
Bir de birisi hayrına birisi
Birisi mi ödese?
Ee, hayrına.
Ben ödeyeyim. Sen ver kartı, ben ödeyeyim senin yerine.
Senin canın sağ olsun, on bir numara.
Gel. Hava çok soğuk arkadaşlar. Çok esiyor. Evet, arabamıza geçelim. İbo da geldi. Ne kadar ödedin? seksen sekiz lira mı?
Hmm.
seksen sekiz euro.
elli üç litre mazot seksen sekiz euro.
Aa, şurada fiyatları yazıyor. Evet. Kameramızı uzaklaştıralım. Evet, şimdi arkadaşlar bizler alışverişimizi yaptık. Çocukları evde bıraktık. Oğlanlar dışarı çıktı. Biraz işleri var. Kızım yine gececiydi.
O yatıyor.
Yatıyor. Ben de ilaçlarımı içtim ama kahvaltı yapmadan dışarı çıktım. Hiç, evet ben hiçbir şey almadım.
E sen niye kendine bir şey almadın şey?
Arkadaşlar siz de öyle misiniz ya? Ben bu ilaçları içtiğim zaman yavaş bu yollar çok şeyli ya.
Yani
Hı. Ee, yemek yiyemiyorum. Bakın saat kaç oldu? on iki. Daha ben ağzıma bir lokma yemek sürmedim.
ya normal değil.
Ekmek sürmedim. İl-
Sade iki yüz elli gram e, ilaç içiyorsun. <laughs> Doyuruyor seni.
Yani doğru. İlaçlarımı içtim biliyorsunuz işte ödem ilacı yani su ilacı. Ödem ilacına ne diyorlar ya?
Su tapı.
Su hapı herhalde diyorlar. Ödem ilacıydı. Tansiyon ilaçlarım. Ee, ömrümün ilaçları. Ay canım ömrüm benim. Ömrümün ilaçları var. Onlar. Ek ilaçlarım. Hepsini aldım. Vitaminler falan. Öyle çıktım. Hiçbir şey de yemedim canım. Hiçbir şey de çekmiyor. Ee, siz de öyle misiniz bilmiyorum ama tek ben mi öyleyim?
Ya sen diyor mu iki yüz gram ilaç içiyorsun.
<laughs> Aynen. Bir de iğne çıkaracaktım ben buzdolabından. Kan iğnesi.
İğne iplik evet.
Kan iğnesi kendim yapıyorum arkadaşlar kendime. Onu unuttum. Böyle haftada bir, iki haftada bir kendim uyguluyorum. Gerek yani vücuduma. Onu unuttum. Neyse çıkarırım eve gidince. beş on dakika durdu mu dışarıda yetiyor.
Yetiyor. Buzdolabında değil.
Aynen. Öyle yani. Bilmiyorum. Yani Ramazan girdiğinden beri kahvaltı sorunu da yok.
Direkt geç kalkıyor zaten dokuz on.
Ee, valla ben hiç yatmadım desem.
İbo hiç uyumuyor. Orası doğru.
Saat ikide kalkıyorum, üçte tamam.
İbo şimdi oruç tuttuğundan belli, Rabbim kabul etsin arkadaşlar oruçlarımızı. Ee, bacaklarına kramp giriyor.
Susuzluktan.
Sabaha kadar uyumuyor.
Susuzluktan.
Ee, bak ben de içecektim, unuttum. Neydi?
Magnezyum.
Magnezyum. Magnezyum alıyor arkadaşlar. Ee, bir gece kalktı. iki litre suyu bir kerette içti.
Ondan evvel de bir litre içtiydim bir iki saat sonra.
İşte iftarda bir içtin bir litre.
Ondan sonra rahatladım.
Gece iki litre birden içti. Ondan sonra rahatladı ve e, kramp bacağını bıraktı.
Ondan sonra rahatladım.
Öyle bir girmiş ki kramp. Yani ben de yanındayım gerçi de. Adam yatakta duramıyor. İbo kalk diyorum, bacaklarının ayağının üstüne hani bas. Sert basması lazım ya. E bassa bile bacak hani böyle uçuyor. Hani şöyle gidiyor değil mi?
Acıyor. Yani acıyor, basamıyorsun.
Hmm.
Acıyor. İğne batar gibi yattı orada bir şey kopar gibi acıyor.
Şey, bu kramp girmeyi ben de bilirim arkadaşlar. Allah korusun. Çok zor oluyor. Rabbim bir daha o yolları göstermesin. Rabbim diyalize girenlere de yar ve yardımcısı olsun. Ben de diyalizdeyken vücuttan su çekildiği zaman o zaman ayak, bacak, el parmaklarıma bile kramp girerdi.
Hmm.
Ee, vücuttan fazla su çıktığı için fazla su çekiyorlardı. Ve hemen su getiriyorlardı, su içiyor, içiriyorlardı. Yerini tamamlasın diye.
Serum veriyorlardı ya da su mu içiriyorlardı?
Su veriyorlardı hemen.
Okey.
Bir bardak su veriyorlardı. Tamam bak şey veriyorlardı diyecektim buraya. Ama o tansiyon içindi.
Duruyor. O tansiyon düştüğü zaman tavuk ilacı suyu oluyor ya, baharatlı. Et suyu, tavuk suyu.
Knorr.
Aynen. E, bulyon diyelim.
Tablet.
Heh, bulyon verirlerdi ılık suyla.
Bulyon aynen.
Tuzlu olduğu için tansiyonu birden çıkarsın diye.
Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle açıklık getireyim ben. Biraz karıştı konular. Muhabbet muhabbeti açtı daha doğrusu. Ben diyaliz dönemindeyken e, vücuttan su çekildiği zaman kramp giriyor. Onunla beraber e, tansiyon da düşüyor. Çünkü vücutta sıvı yok. Tansiyon da düşünce hemen şey getiriyorlardı. Sıcak bir bardağın içine e, tavuk bulyonları oluyor ya, et bulyon, tavuk bulyon. Burada da e, sebzelisini yapıyorlardı bu.
Döner bulyonu vardı. İskender. Adana. Adana bulyonu.
Aynen. Onu sıcak suda eritip hemen bize veriyorlardı ki hani tuz oranı yüksek olduğu için tansiyon çıksın diye.
Şiş kebap.
Bir de mesela burada çok şeyler bilmiyordu hemşireler. Bunu da Türkiye'de öğrendiydik diyalizde. İğneleri çektiği zaman iğneler daha doğrusu böyle çivi gibiydi.
Hmm, kalın.
Aynen çivi gibi kalın iğnelerdi. İki tane iğne var. Birisinden kan girip öbür taraftan çıkıyor. Devir daim yapsın diye makine yıkıyor, filtreliyordu.
Evet, evet. Arteria und Vene.
Ee, kan durmuyordu haliyle.
Yavaş.
Bastırıyorlar. on beş yirmi dakika bastırıyorlar. Türkiye'de de bu talcit biliyorsun sap olarak.
Hmm, diyaliz bitişinde.
Ee, aynen. Talcitle bastırıyorlardı orayı. Bantlıyorlardı. Duruyordu anında. Burada da aynı şey deyince şaşırdılar. İyi fikir dediler de hatırlıyorsan.
O şey olmuş gibi, ben Türkiye'de izine gitmiştik arkadaşlar. Böyle işte gitmeden yerimizi ayırtıyoruz. Hangi diyalize gireceğim, kaç ay, kaç gün gireceğim, kaç gün, kaç saat. Her neyse diyalize giriyordum. Diyalizim bitiyordu. Benim kolumdan iğneleri çektiği anda kanım durmuyordu.
Çünkü
Hem sıcak yaz ayıydı.
bir de kan inceltici veriyor.
Kan da ince olduğu için evet heparin alıyorduk ya.
Kan inceltici vuruyorlardı.
Hı hı.
Sıvılaşmasın, makinede pıhtılaşmasın diye.
Aynen, havada sıcak olduğu için kan durmuyordu. Hemen kapanmıyordu kolum. Şey yapıyorlardı. Rena, Rena, Renavit mi?
Rena, Renavit.
Öyle bir mide ilacı var mı arkadaş? Renal mı? Renavit mi? Öyle bir ilaç. Veya Talcit. Onu getirip o iğneyi çektikleri delik oluşuyor ya. Oraya bastırıyorlardı. Ondan sonra sıkıca bağlıyorlardı.
Anında duruyordu.
Öyle duruyordu. Sonra buraya gel ben şaşırmıştım öyle gördüğümde. Çünkü burada görmedim böyle bir şeyi. Sonra buraya geldim. Buradaki diyalizdekilerine de söyledim. E burada da hani kan hemen durmuyor. Bunu hani diyalizde olanlar bilir. Burada da söyledim ve doktorlar, hemşireler şaşırmıştı.
Yani,
Yanımda, çantamda bulunduruyordum yani.
yani burada doktorlar da yok çünkü kendi cebinden almaları lazım. Yani orayla buranın arasında çok fark var.
Hmm.
Mesela kahvaltı bakımından. Türkiye'de diyalizde sana kaynatılmış yumurta, peynir, zeytin, burada hiçbir şey yoktu.
Ya bildiğin dört dörtlük kahvaltı veriyorlar Türkiye'de diyalizde. Ben buradan Türkiye'ye izine gittim yine bir ilk gidişim.
Döner köfte bile bir şeyler verdilerdi ya.
Evet, cuma günü döner günüydü. Ay ben şaşırdım arkadaşlar. Öyle bir kahvaltı mı olur? Ya yeşil zeytin, siyah zeytin, salata, domates, em, yumurta ama bu her seferinde, her diyalize gittiğimde beyaz peynir, kaşar peynir, e, hepsinden kibrit kutusu e, büyüklüğünde miktarında koyu, koyarlardı.
Yumurta falan veriyorlar kahvaltıda.
Yanına ekstra istiyorsanız tost, yanında illaki ya biber domates kızartırlardı ya kıymalı menemen yaparlardı. Börek poğaça olurdu.
Bizim gibi nasıl anlatayım? Hastaların anneleri, akrabaları, yakın eş dostları cuma günleri genelde hani hayır olsun babında e, poğaça, tatlı, lokum, süt, ayran.
Süt, su. Fark etmez ayrı.
Arkadaşlar termosla yani şey e, çay ne onun adı?
Çay?
Termos değil.
Salep?
Makine var ya hani, ben seviyorum.
Ha. Ee,
Semaver, semaverde çay.
ne bileyim ben ben seviyorum.
<laughs> İbo nasıl bir hareketti?
Ne bileyim ben.
Gördüm seni. Semaverde çay bile vardı arkadaşlar ya.
Allah o günleri ne yaşatsın ne göstersin.
Aynen.
Oradakilerin de Rabbim yardımcımız, yardımcısı olsun.
Yar ve yardımcısı olsun. Amin. İnşallah. Yani
Niye?
ay pardon, yine kamera yukarıdaydı.
Tamam. Tamam şimdi sorun yok.
Ama şimdi buradaki diyalizi söyleyeyim arkadaşlar.
Dur abi.
Ekmek. Ee, yanına istiyorsanız işte buranın kaşar peyniri, dilim peynir, artık vermiyorlar onu, evet öyle duydum ben de.
Onu da vermiyorlar artık. Herkes evinden getiriyor.
Tamam, zaten yanında hani salam, bir şeyler işte Almanların salamları, hani bize helal olmayan, haram olan ürünler. Onları da tabii ki almıyoruz.
Garaja mı park edeyim buralara mı?
Ne, nereye istiyorsan garaja et. Garaja et buralarda hani dolaşacağına.
Tamam.
Öyle yani arkadaşlar, çok konuştuk. Bu konuştum.
Konuştuk değil, konuştum.
Burada da öyleydi kahvaltı. Neyse biz İbo'yla e, nereye geldik biliyor musunuz? Gerçi şimdi park yeri arıyoruz ama Karşıt'a geldik.
Şurada bulursam buraya da park edebilirim de.
E hadi. İbo garaja girmeyi pek sevmiyor.
Çok dar park yeri ya burası. Hatta bakacak şimdi içeri.
E tamam, çekiyorum, kamera açık.
Çok acayip bir park yeri.
Evet.
Garaj.
Ücretli mi bu?
Tabii ücretli. Bir de çok eski garaj olduğu için yani şimdiki standarta uygun bir şey değil.
Bak orada fiyatları yazıyor, alsaydık.
He, saati bir elli, iki saati bir elli, üç saati bir elli. Yani hayır, bir elli derken saat başı bir elli.
Alamadım. Bir saati bir elli yani.
Aynen, iki saati üç euro. Öyle saat başı bir elli.
Biz buraya niye geldik arkadaşlar?
Niye geldik Emine?
Giysi alışverişine.
Çok dar değil mi bura?
Hmm. Böyle mağazalarda. Ay arkadaşlar, boş duvar çekiyorum size, kusura bakmayın.
Niye ön tarafa çek?
Yapacak bir şey yok. Şey, e,
Besetzt mi? Was für besetzt mi?
aa, dolu mu?
Dolu diyor ama biz bir kat daha yukarı çıkmıyoruz.
Baksana bu da buraya bırakmış.
He.
Biz de bırakalım orayı. Onun arkasında dursaydın.
Olur.
Bak şuravardı.
Bulamazsak yerleri bakarız ya, yerler var, çok yerler var.
Aynen. Diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Bir şey diyecektim.
Biz hep şu içeri park ediyorduk.
Hmm, park yeri bulalım da bir yerde.
Tamam hadi gel. Aa yok. Vallahi buraya bırakıyorduk. Aa şura varmış, iyi.
Hmm.
Hadi. Hep gittiğim alışveriş yerlerinde şimdi aklıma geldi arkadaşlar söyleyeceğim. Hep şey oluyor ya, müzik oluyor. Rahatça çekim yapamıyorum sizlere. Neyse hadi bakalım. Ayakkabı arıyorduk. Bulamıyoruz arkadaşlar. En son buraya geldik. Bakalım burada bulabileceğiz mi?
Ömer'le gideceğim akşama.
Nereye?
Ayakkabı bakmaya Ömer'le.
Ha, Ömer'le de gidecekmiş.
otuz dört lira.
Çanta güzelmiş ama.
yirmi lira.
İbo şu küçüğü güzelmiş. Aa bizim var ondan.
Bu yirmi lira.
Benim var. Hmm.
yirmi. yirmi beş. otuz dört.
İbo şu uçak için olmaz mı?
Şu olur.
İdeal değil mi?
Hı.
Güzel.
Var ama bizde herhalde.
Ceketimizi giydik.
Hı?
Güzel. Güzel oldu da. Sen, sen rahat değilsin.
Onlardan
Omuzlar geniş olunca.
ya.
Değil mi? Tabii ki yine bulamadık.
Bunlar ne dersin sence?
Bilmem. Bakıyoruz arkadaşlar.
Öylesin.
Evet, pek hoşuna gitmiyor. Eşimin tarzı değil daha doğrusu, öyle söyleyelim değil mi bu?
Nein, değil. Nasıl değil? İşte o ceketlerden aldım, bulamadım.
Hı. Ben de bu tip ceketleri sevmiyorum biliyor musun? altmış euroymuş. O ne kadar? Deri. yüz altmış lira o da.
Ama ne dersin ona da bakmamız lazım.
Ha, ne derisi diye değil mi?
Hmm.
Domuz derisinden de yapıyorlar bu.
Çok yapıyorlar ya.
Ya.
Çok kullanıyorlar.
Hı.
Bulamadım.
Evet, çok sakin burası arkadaşlar. Almanların yumurta bayramı geliyor demiştim ya. Videolarımda ara ara söylüyorum.
Burada da yok.
Çıkışa doğru mu gidiyoruz?
Yürüyeceğim mi asansörle mi çıkacağım?
Asansörle çıkalım. Çünkü merdivenleri çok dik bak. Şuradan gözüküyor. Gel asansöre.
Asansör burada da.
<laughs> Aynen.
Bir kat ama.
Hı?
Güzel bir
Ya. Ne kadarmış? Tek pijama otuz beş euro. Fiyatları da güzel canım.
Yani.
Mesela bak bir atlet, iki tane atlet, erkek atleti yirmi iki euro doksan beş. yirmi üç euro. Evet, asansörümüze de geldik. Buraya da veda ediyoruz. Aa, İbo eski telefonlardan görüyor musun?
Hı, şuna bak, bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde yapılmış asansör. Değil mi? Çok eski. Neredeyse elli senelik, kırk altı kırk yedi senelik. O zamandan da kaldı hepsi.
Ya. Evet, çıktık.
Kaç dakika durduk yine? Yarım saat durmadık, bir elli.
Aa. Ha, zaten dediydim bir elli diye. Tamam, ben de şaşırdım. Ben e, ücretsiz zannettim.
Bak, kağıt para atıyorum, dilenci gibi bozuk para önüme atıyor.
<laughs> Dilenci gibi. Bakayım bir. Ya. Şimdi Elbenkaufzentrum bir saati ücretsiz İbo park ediyor.
Hı. Herhalde internetten sipariş vereceğim ya.
Aynen. Hadi gel.
Ben arabamı nereye park ettim ki ne?
Aa, araba yok.
Ben buraya park etmedim.
Yanlış geldik.
Ya.
Hii.
İşte ben sana dedim yürüyerek gelelim.
Buluruz buluruz, sorun yok.
Buradan geldik. Tamam.
Ama burasıydı İbo.
Ha, burası değil gel. Tabii.
Evet. Çıkışı bulduk mu İbo?
Valla bulduk, ilk önce arabayı aradık ya.
Evet arkadaşlar, daha demin videoda izlediğiniz gibi burası çok katlı, görüyor musunuz?
Araba yok. Hı.
Biz de giderken yürüyerek, gelirken e, asansör aldığım, kullandığımız için o yüzden şaşırdık.
E. Asansör. Aynen. Olsun. Bulduk sonuçta.
Aynen. Ama aradığımızı bulamadık arkadaşlar.
He, onu bulamadık, doğru.
Bakalım.
İnternet üzeri sipariş.
İşte internet üzeri de ben pek hoşuma gitmiyor. Çünkü şey hani beden giymiyorsun, bakmıyorsun, ellemiyorsun ya. Değil mi?
Hmm.
Evet arkadaşlar, geldik yine bir videonun sonuna. Çünkü baktım ki bayağı biz muhabbet etmişiz, konuşmuşuz. Hani yirmi dakikadan üstü de bence birazcık can sıkıyor. Değil mi? Yeter. Devamını inşallah başka bir videoda paylaşırız. Biz istediklerimizi alamadık. Hmm, giysi alışverişi yapacaktık dediğim gibi. Ayakkabı ve ceket arıyoruz ama
Giydiğim tarz ya da istediğim şeyler yok.
tarz, evet, tarzımızı bulamadık.
İnternete bakacağız ya.
Aynen. Can sağlığı olsun. Ben de videomu burada kapatayım. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Sayfamız için video içeriği hakkında yorum bırakmayı, abone olmayı, bir de beğeni bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Like'lar sayfam için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.